Şimdi arkadaşlar çok önemli bir mesele. Hani bu öldükten sonra diriliş meselesi çok önemli. Hani bir kumsala bir çocuk cesedi gördünüz değil mi? Tahmin ediyorum hepinizin ruh dünyası alt üst oldu. Yani küçücük bir beden kumsalda yatıyor yüzüstü ve bir insanın şefkatiyle, merhametiyle kolay kolay altından kalkamayacağı bir görüntü. Yani birçoğumuz ağladık, birçoğumuz üzüldük, birçoğumuz perişan olduk, birçoğumuz zalimlere kızdık, öfkelendik. Ama enteresan bir olay var orada gerçekten. Yani bir insanlık bu hadiseyi nasıl aşabilirdi? Arkadaşlar bu olayı aşabilmenin tek yolu ahirete imandır. Ben ahirete imana sahip olmasaydım, çok net söylüyorum, herhalde kesinlikle ben delirmiştim. Çünkü benim şefkatim biraz fazla, yani evde de fazla. Düşünün yani evde bir hadise oluyor, hanımlar falan normal dururken ben ağlıyorum hüngür hüngür. Yani tahammül edemem yani. Çok, hakikaten çok şefkatim çok fazla o konularda. Aynısını yine yaşıyorum. Yani bir beden var ve ben kahroluyorum, mahvoluyorum. Yapacak hiçbir şey yok, gücümüz yetmiyor. Peki burada bir insan delirmeden, bir insan insanlık fıtratını kaybetmeden nasıl çözecek bu işi? Ancak ahirete imanla çözebilirsiniz. Allah'ın hadiselere böyle bak demesiyle çözebilirsiniz. Cenab-ı Hak iman gözlüğüyle bak dediği hakikatle bakarsak o eziyetten, o hadiselerin insan ruhuna yapmış olduğu hücumdan kurtulabilirsiniz. Ahiret cihetiyle bakmazsak inanılmaz derece kötü bir hadise. Değil mi? Bir insanın katil olmaması eşten değil yani. Ama ahiret gözlüğü bize ne diyor? Ahiret gözlüğü ebedi bir hayat var. O çocuk, görmüş olduğunuz bebek direkt cennete gitti. O zerre kadar dahi bir sıkıntı çekmeden gitti hem de ahirete. Peki kumsalda gördüğünüz nedir? Kumsalda gördüğünüz o bebeğin dünyada kullanmış olduğu elbisesi. Çünkü insanın zihnine hemen şu sorular geliyor. Madem sonsuz merhamet sahibiydi Allah, neden öyleyse bu çocuğun böyle ölümüne müsaade etti? Bu zalimlere niye müsaade ediyor diye bir feveran ediyorsunuz. Arkadaşlar Allah hiçbir çocuğu öldürmüyor. Ölüm sizin bizim algıladığımız gibi şey değil, bir mekan değişikliği. O görmüş olduğunuz o bebeğin dünyada kullandığı elbise, iman gözüyle baktığınız zaman bundan başka bir tarifi yok. Yoksa bebeği hala yüzüstü yatıyor olarak zannedersiniz.
Orada bebek yok. Orada o bebeğin elbisesi var. Buna çok dikkat edin. O elbiseler ruhların terk etmiş olduğu elbiseler. Haşa ve kella Allah'a zalimlikle suçlayan mesajlar görüyoruz. Yani sosyal medyada çok düşüyor bunlar önümüze. Böyle bir şey değil. Peki ahirete imanın önemine? Ahirete inandığın zaman sen cennet var, cehennem var, değil mi? Bir mükafat ve mücazat var. Peki bunun delili nedir? Bakın Bediüzzaman Hazretleri 10. Söz Haşir Risalesi'nde bununla alakalı birkaç misal vermiş. Çünkü buna inancımız tam olmalı. Bir insanın bence dünyada en mutlu edecek şey ebedi bir hayatın olduğunu bilmek ve öğrenmektir. Ben kendi adıma açıkçası beni en çok hayata bağlayan, tutan bu oluyor. Yani yok olmak yok. Ebedi bir hayat var. Ben toprağın altına girmeyeceğim. Bunları bilmek bence en büyük mükafatların başında geliyor. Bakın Bediüzzaman Hazretleri soruyor ahirete iman cihetiyle. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat, çok kısa bir ders. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat, bahusus özellikle böyle muhteşem bir saltanat. Saltanat ne demek? Hüküm sürmek demek, değil mi? Saltanat hüküm sürmek demek. Peki hüküm sürmek ne demek? Hüküm sürmek hiçbir varlığın o hükmedenin emrinin dışına çıkamaması demek. Şimdi soruyorum. Ben burada diyorum ki kalkın oradan hepiniz şuraya gidin. Burada hepiniz itaat ediyorsanız ben burada sizin üzerinizde hüküm sürüyorum demektir, değil mi? Öyleyse dışarıdan bakan ne der? Ya burada Uğur Akkafa'nın saltanatı hükmediyor der. Ben kalkın deyince kalkıp oturun deyince oturursanız, atlayın aşağı deyip atlarsanız, benim her emrime istisnasız boyun eğerseniz bu benim saltanatımı ve hükmümü gösterir. Anlıyor musunuz? Çok dikkat edin. Hiç mümkün müdür ki Bediüzzaman da soruyor. Bir saltanat, bahusus böyle muhteşem bir saltanat. Ne bu saltanat? Allah'ın saltanatı. Peki soruyorum, Allah şu kainatta bir saltanat sürüyor mu? Zerrelerden yıldızlara kadar Allah'ın emrinin dışına çıkan bir mevcudat biliyor musunuz? Yok. Her şey onun emrinin altında. Yani o emrin altında olduğunu nereden anlıyoruz? Allah'ın kainata koyduğu kanunlardan anlıyoruz. Değil mi? Yer çekimi bir kanundur. Bu kanunu Allah koyar. Hiçbir şekilde karşı gelemezsin.
Değil mi? Allah'ın kainata koyduğu kanunları biz bilim diliyle öğreniyoruz, değil mi? Fizikle öğreniyoruz. Kimya ile öğreniyoruz. Değil mi? Astrofizikle öğreniyoruz. Allah bu kainatta nasıl hükmediyor? Bunu fenlerle öğreniyoruz. Ve insanoğlu şu kainata bakınca kainatta Allah'ın saltanat sürdüğünü görüyor. Yani zerrelerden galaksilere kadar, insanın vücudundaki hücrelerden hayvanata kadar her şey istisnasız Allah'ın emrine boyun eğmiş durumda. Öyleyse Allah'ın saltanatı var. Bediüzzaman soruyor, dikkat edin, özellikle bir daha okuyorum. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat, bahusus özellikle böyle muhteşem bir saltanat, kendisine hizmet eden mutilere, itaat edenlere mükafatı ve kendisine isyan edenlere de cezası bulunmasın? Bir varlık var, bu saltanatı tanımıyor. Kim o? İnsan, değil mi? Peki soruya tekrardan bakın arkadaşlar. Yani Allah şu kainatta bir saltanat sürüyor. Hepimiz görüyoruz. Ama şu kainatın içerisinde bir insan denilen varlık var. Bu ise o saltanatı tanımıyor. Ama bir kısmı da fedai o saltanatın hükmüne itaat ediyor. Görüyoruz değil mi? Yani saltanata itaat eden insanlar olduğu gibi saltanata isyan edenler de var. Şimdi soruyorum, saltanata itaat edenlerle saltanata isyan edenlerin bir gün bakıyorsunuz ömrü bitiveriyor. Küçücük bebeğin bir kumsalda bitmiş olan hayatı gibi. Onu o botlara dolduran zalimlerin de bir gün hayatı bitiyor. Ama görünen ne? Görünen aynı. İki tane mezar var. Birisinde o bebeğin mezarı. Birisi de o bebeğe zulmeden o şerefsizlerin mezarı. Ceza veya mükafat görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Ne zalim zulmüne maruz olacak bir ceza görüyor, ne o masum, öyle değil mi? O masumluğuna hürmeten bir mükafat görüyor. Zahiren ikisi de aynı toprağın altına gidiyor ve hayat eşit bir halde bitiyor. Bu olayda soruyorum, bir adaletsizlik yok mu? Peki böyle bir sultan olan Allah'a insan şunu sormaz mı? Ey Allah'ım, her şey senin emrinde, saltanatını görüyoruz. Böyle bir zulme nasıl seyirci kalıyorsun?
Böyle masumların hakkını niye himaye etmiyorsun diye sorarsınız değil mi? Ama Allah cevap veriyor bize ayetlerinde. Değil mi Eyüp? Ne diyor?
Kafirlerin yaptıklarından Allah'ı gafil sanma.
Yüksek sesle.
Kafirlerin yaptıklarından Allah'ı gafil sanma.
Kafirlerin, zalimlerin yaptıklarından Allah'ı habersiz sanma.
O onların cezasını korkudan gözlerinin yerinden fırlayacağı bir güne erteliyor.
O zalimlerin cezasını gözlerinin yerlerinden fırlayacağı büyük bir azap için bekletiyor. Enteresan değil mi? Peki bunun olması için ne olması lazım fedai? Bütün insanların öldükten sonra tekrardan dirilmesi lazım ki, değil mi? O masumlara mükafat, o zalimlere ceza verilebilsin. Bunun için de bir diriliş gerekiyor. Bediüzzaman soruyor, hiç mümkün müdür bir saltanat? Bahusus böyle muhteşem bir saltanat, kendisine itaat eden mutilere mükafat, isyan edenlere ceza vermesin. Hiç mümkün müdür böyle bir şey? Ne diyor aklınız? Kalbiniz ne diyor? Mümkün değil. Bu saltanatın sahibi olan Allah, o zalimlere ceza, o masumlara da mükafat verecektir. Ve bunu da bize en sevgili peygamberiyle haber olarak göndermiş. Ey kullarım, o Allah'ı o zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onların cezasını gözlerinin yerinden fırlayacağı büyük bir azap için bekliyor. Onları çok büyük azap bekliyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce yerde zalimleri tehdit ediyor. Burada yok hükmündedir. Ne ceza ne mükafat. Demek başka bir yerde bir mahkeme-i kübra, büyük bir mahkeme vardır. İnsanın aklı bu görünen saltanatı gördükten sonra kalbiyle beraber bu ahirete ve dirilişe hükmediyor. Elhamdülillah ahiret var. Değil mi? Büyük nimettir. El Fatiha.